Şöyle şey tak üste tak abi.
Evet, Kayseri'de Ali Dağı'nda Göktürk Havacılığın pilotumuz Uğur kardeşimizin öncülüğünde yamaç paraşütü için şimdi hazırlıklar yapıyoruz. Çekiyor musun Muhammed? Fotoğraf çek, fotoğraf.
Çekiyorum hocam. Fotoğrafları alacağız zaten hocam. Nasıl uçuştaki fotoğraflar olacak.
Yenin de adını
Allah korusun.
Bak şimdi bir çek. Ha ne güzel uçurduydu ha.
Hemen git. O ya üstümüze yıkacaksın abi.
Havalandıktan sonra onlar gidecek yukarıya.
Kendileri mi gidiyor?
Kendileri o yukarı kalkacak kanatla beraber. Kolunuzda herhangi bir baskı kalmayacak.
Hocam oturmayacağız.
Temiz.
Tamam.
Koş hocam.
Koş koş koş.
Ben de ben. İyi misiniz hocam?
Evet. Çok iyiyim Uğurcuğum.
Gel şöyle içe doğru otur.
Evet. Şimdi çok rahat oturdum.
Rahat oturdunuz mu hocam?
Ali Dağı'ndan şimdi Kayseri'yi seyrediyoruz. Rakım 1744 metre.
Alayım. Evet. Sinan hocamla uçuşa çıktık. Kendisi sağ olsun benim için kitap imzalayacak gökyüzünde.
Aşkın Gözyaşları Şems kitabını Uğur kardeşime havada imzaladım. Dünyada ve Türkiye'de bir ilk. Uğurcuğum buyur.
Çok teşekkür ederim hocam.
İlk defa bir yazar kitabını okuruna, Uğur Özer pilotumuz ona 2500 rakamlı yükseklikte yamaç paraşütü yaparken havada kitabı imzaladık. İlk kez yamaç paraşütü yapıyorum. Daha önce Kapadokya bölgesinde uçan balonlara binmiştim. Fakat yamaç paraşütünün bu denli insana geniş bir ufuk kazandıracağını ve gökyüzünden yeryüzünü, hani Nesimi diyor ya, kah çıkarım gökyüzüne seyrederim yeryüzünü diye, gökyüzünden yeryüzüne canlı olarak bakmak, coğrafyanın zamanın donduğu bir anda bu duyguyu yaşamak, tıpkı anne karnında geçirdiğimiz bir devreden dünyaya gelişimizdeki bir ufka yürür gibi, adeta gökyüzünde bir yürüyüş adım atarmış gibi oldu. Merak edenler varsa veya tedirginlik yaşıyorlarsa, aslında istiyorum ama işte korkuyorum diyorlarsa hiç korkmasınlar. Gayet mutlu ve kendinden emin bir şekilde duygular hissediyorsunuz. Duygu yoğunluğunu yaşıyorsunuz. Yamaç paraşütünü hepinize tavsiye ederim. Kıymetli pilotumuz Uğur Özer kardeşimle hayatımda bir ilki yaşadım. Yamaç paraşütüne bindim. Yine bir ilki yaşadık. Dünyada ilk kez bir yazar kitabını gökyüzünde yamaç paraşütü yaparken imzaladı.
Peki hocam, daha önceden masalarda imzalıyordunuz. Oturup masalarda sizi sevenler kitapları getiriyordu. Gökyüzünde imzalamak nasıl bir duygu hocam?
Şimdi gökyüzünde imzalamak, bir yanda esen rüzgara karşı işte kitabı elinizden düşürmeme korkusu, bir de kalemi rahat kullanamıyorsunuz. Bu gibi dezavantajları var ama yaşadığınız o coşkun duygu, böyle diyaframınızdan çıkacak o duyguyla beraber şöyle içinizden bir duygu geçiyor. Bu yazdığım kitaptaki kelimeler, cümleler de insanları uçuruyor. Onları başka bir yolculuklara götürüyor. Onların yüreklerine dokunuyor. Gökyüzünden onların yüreklerine dokunur gibi oldum. Ve bu imza benim için daha çok değerli oldu.